Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum ki keyifler yerindedir. Bugün artık resmen geri sayıma başladık ve bütün pariteler, risk, riskli varlıklar, her şey yavaş yavaş tepki vermeye başladı ve çok fazla bakacağımız şey var. Önce Türkiye'deki haberlerle başlayalım. Bir de sizlere gerçekten bu gibi dönemlerde hiçbirimizin, özellikle küçük yatırımcıların işte girip kendi başına bakmak gibi, sürekli takip etmek gibi, gece gündüz ayakta kalmak gibi şeyleri kripto paralarda yapamayacakları için sepet e, token nasıl alınır satılır ondan bahsedeceğim. Ama öncesinde bir şu yorumları kapatarak başlayacağım çünkü bir kafamızı güzel güzel toplayalım. Çünkü gerçekten kritik bir dönemdeyiz ve ben şimdi ekranı yan tuttuğum için YouTube için yüzüme bütün yorumlar yağıyordu. Onun da önüne geçmiş olduk. Bütün notlarımızı falan filan aldık ve başlayalım. Şimdi I M F'den haberler var. Küresel büyüme, büyüme beklentisini üç virgül altıdan üç virgül ikiye revize etti. Bu da demek oluyor ki Ee, para ve aynı zamanda şöyle haberler var. İşte parasal sıkılaşma hiç bu kadar ard arda gelmemişti. Sıkı para politikaları bazı ülkelerde borç krizlerine neden olabilir gibi eşittir Türkiye'yi de içine alacak ve gelişmekte olan piyasaları zorlayacak süreçlere gelindiğinin altını çiziyor. Enerji kriziyle ilgili önemli konular var. Enerji krizi tam bitti deniliyordu. Benim okuduğum birkaç tane analiz şunun altını çizmişti. En kötüsünü görmedik diye. Bir de şimdi merak ettiğimiz şey şu. Nasıl oluyor da madem ayı sezonundayız, nasıl oluyor da Ethereum, Bitcoin bir anda belli seviyeleri kırdılar diye tarihten örneklerle sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten kritik yerlerdeyiz. Baktığımız zaman geçmişte bin dokuz yüz doksan dört, bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz yetmişli seviyelerdeki e, düşüşlerde bile ayı sezonları içerisinde yüzde yedilik ralliler, e, üç kere yüzde yedilik ralliler, pardon yedi kere yüzde yedinin üzerinde ralli olmuş ayı sezonunda, üç kere yüzde on dokuzun üzerinde ralli olmuş ve iki bin sekizdeki finansal krize döndüğümüzde de beş kere yüzde yedilik, on iki kere de yüzde on ikinin üzerinde ralliler olmuş. İşte bounce trading dediğimiz bu. Düşüyor alıyorsunuz. Aralık dediğimizde bu. Aslında bu ralliler mini mini ralliler ayı sezonunun içerisinde. Bu demek olur ki şöyle ayı sezonunda yüzde on ikilik ralliler, yüzde on dokuzluk ralliler yapılıyorsa boğa sezonunda çok daha güçlü rallileri görmek mümkün diye. Şimdi baktığım zaman hemen piyasalarla başlayalım. Merkez Bankası konut fiyatlarında yüzde kırk beş virgül elli oranında artış olduğunu göstermiş. İş yerleri enflasyonda bir limit geldi, yani kiralarınıza sadece yüzde yirmi beş oranında e, zam yapabiliyordunuz. İş yerleri için o geçerli değil. O yüzden iş yerlerinin baskısı devam ediyor. Ben e, ne kadar enflasyonun arttığını çocuk ürünlerinden en net anlayabileceğimizi düşünüyorum. Bezmez filan ithal carçurtu geçtim ama Çin'den genelde bu suyla yapılan şeyler Çin'den ithal ediliyor. Hepsinin arkasında menşesi Çin yazıyor. Ve sadece geçtiğimiz sene aynı tarihlerde bile değil, geçtiğimiz sene Ekim ayında elli dokuz nokta doksan dokuza alabildiğiniz bir ürünü bugünün Haziran'ında yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuza alıyorsanız arkadaşlar yüzde yüzün üzerinde enflasyona maruz kalıyorsunuz anlamına gelir. Fiyat artışları, konut fiyat artışları önemli. Özellikle Çin ve Asya cephesinden dev bir gayrimenkul sektöründe kriz geliyor. Şu anda Yeni Bosna'daki, oradaki, buradaki, Göktürk'teki falan evlerde metrekareler doksan altı bin, seksen bin, seksen beş binli seviyelerde inanılmaz artmış durumda ve ancak piyasa neden duruldu? on milyon lira gibi bir evde sadece iki milyon lira kredi kullanılabiliyorsa ve kimsenin bir nakit parası olmadığı varsayılırsa emlakta ciddi durmalar yaşanacak. Peki genel olarak şu anda dünya genelinde neler oluyor? Madem ki bu mini mini rallilerdeyiz, nereye gidiyoruz? Dünkü ve önceki yayınları izlediyseniz yirmi bin sekiz yüzlü seviyelerin Bitcoin için bir bounce trade için uygun olabileceğini söyledim. Yani yirmi bin sekiz yüze vuracak, ardından da yukarıya tekrar sıçrayacak. Ama bu bir rally değil, kısa vadeli. Yani dead cat jump, jump dediğimiz şey, atıyorsunuz. Topu yere atıyorsunuz, mutlaka sekecek mantalitesiyle. Peki şu anda nerelere doğru gidiliyor? Neden bu kadar çok ağız değişti? Geçtiğimiz haftalarda okuduğum analizlerde birkaç tane utilities dediğimiz, yani servis, e, defensive dediğimiz birazcık daha tüketicinin merak sardığı ve tabii ki enerji alanında belli düşüşler bekleniyordu. Şu anda enerji alanında özellikle Rusya'nın Odessa limanını son anda vurması ama tahıl koridorunda başlaması beraber birazcık böyle işler döner oldu. Aynı zamanda bu hafta içerisinde yine yüz yetmiş üç tane şirket bilançolarını açıklayacaklar. Bu hafta yarın saat yirmi bir otuzda Powell'ın konuşmasıyla başlayacak olan Fed anlaş, Fed'in artışı üzerine Amerika'nın e, büyüme rakamlarıyla beraber resesyona girdik mi çıktık mı, girecek miyiz çıkacak mıyız bakacağız. Avrupa'da ciddi bir resesyon var. O yüzden Avrupa Eylül ayında elli baz puanlık daha artışı yapacak. Peki parite ile ilgili merak edenler bir virgül sıfır beşlere kadar çıkabilir mi ya da bir virgül on altılara geri çıkacak mı derseniz yaklaşık bir iki üç senelik bir bekleme evresine ihtiyacımız var. Çünkü Washington cephesinden, Biden cephesinden, ki bu bir ara seçim, Biden'dan Cumhuriyetçiye geçmesi mümkün değil, güçlü dolara destek mesajı geldi. Baktığımız zaman şimdi açıklanan e, bilançolarla başlayalım. Yüzde, yüzde altmış yedisi beklentilerle paralel, beklentileri aşan veriler açıkladılar.
Tesla da yine açıkladı, işte Vodafone açıkladı, Apple aynı şekilde açıkladı ve baktığımız zaman Mayıs ayının en düşük seviyelerini gördükten sonra mini bir ralliye girdi. bir iki hafta daha böyle devam edecek gibi görünse de üç bin dokuz yüz otuz sekiz ile üç bin dokuz yüz S and P beş yüzde destek, dört bin on iki ve dört bin yirmi beş lira'nın kafasına yeme ihtimali var. Geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz ay iki bin yirmi birin Mayıs ayından bu yana en kötü seviyeler gördük. Aslında çok sert bir düşüşten sonra ufak bir rally ile sıçrama yaşadık. Şu anda constructive, yapıcı bir oluşum var. Bu yapıcı oluşumda Fed'in, e, şöyle söyleyeyim, beklentilerde şöyle bir revize olduğu için aslında biz bu şeyi gördük. Fed o kadar agresif olmayacak. Fed yavaşlamaya doğru gidecek. Çünkü resesyon var diye. Hemen Janet Yellen çıktı. Resesyon yok dedi. Bana göre şu andaki şu bir iki günlük verilen veriler ve bir iki gündür analistlerin söyledikleriyle beraber yüz baz puanlık bir artışa biraz daha yaklaşıldığının altı çiziliyor. Enerji alanındaki Şimdi enerjide, enerji bir, bir sektör. Enerjinin içinde belli belli kompartmanlar var. İşte e, crude oil dediğimiz bir şey var. Enerji sektörü var, bilmem ne bilmem ne. Bugün baktığımız zaman teknoloji hisselerindeki büyüme, teknoloji hisselerindeki güçlenmenin enerjiye kaydığını görüyoruz. Enerjinin bazı alanlarında artış olduğunu, özellikle termik, işte kömür, cartçurtta artış olurken ana petrol olarak gördüğümüz crude oil'da bir toparlanma görmediğini görüyoruz. Crude oil'da toparlanma dediğimiz yüz yedi dolarla yüz on dolar aralığına çıkması beklenirken şu anda önümüzdeki birkaç gün içerisinde resesyon gelecek beklentisiyle beraber doksan altı doksan yedi doların altına inerse önümüzdeki haftalarda seksen doların seksen seksen beş dolarlara gerileme ihtimali var. Dediğim gibi bu demek oluyor ki teknoloji hisselerinden enerjiye akış, enerjiye akışın buradan resesyona doğru gitme ve şu anda arz talep eğrisinden dolayı ciddi bir belirsizlik var. Ama bu kadar çok belirsizlik bir araya geldiğinde bir tarafta savaş, bir tarafta Avrupa'nın, Rusya'nın enerjisini daha az kullanmaktaki pozitivitesi falan, bunların hepsi bize Fed'in yüz baz puanlık artışa biraz daha yakın olduğunu gösteriyor. Bakalım yarın yaşayacağız ve göreceğiz. Bu arada Analyst Sentiment Measure diye bir şey var. Bu hem, hem genel olarak iş dünyasının hem de tüketicinin duygusal yaklaşımı, davranışlarını, beklentilerini ölçen bir endeks. Bu endeks hala düşüşe devam ediyor. Her ne kadar veriler iyi geliyor olsa da Powell ve aynı zamanda Biden, Yellen tarafından bir milyondan fazla yeni iş yarattık demiş olmalarına rağmen yine de bu A S M dediğimiz, A S M dediğimiz Analyst Sentiment Measure veya Consumer Sentiment Measure'lar düşük geldiği sürece piyasa bunları aşağı çekmeye meyilli. Birkaç tane soru var Amerikan yatırımcısının aklına. En kötüsü geldi mi? Gelmedi. E, bir toparlama. Evet, bir toparlanma var ama en kötüsü gelmedi. Bu da bize Özellikle riskli varlıklarda satışa itecektir. Riskli varlıklarda satışa itecektir, bekleme, bekleme araçlarında satışa itecektir, enflasyon oranında ve enerji piyasasında tekrar yüz altı doların yüz on doların üzerine doğru şey yapmayı. Bu arada yüz yedi yüz on dolarda enerji güç toparlaması dediğim sonuçta enflasyonu da körükleyen bir şey. Ama Rusya için de iyi bir şey. O yüzden hani Rusya'yı yalnızlaştırma konusu var. Çin'den biraz ayırma konusu var falan. Ve ne demişti Biden ve ne demişti Powell? Ben bu enflasyonun dokuz virgül birlik enflasyonun enerjiden dolayı arttığını düşünüyorum dedi. Şu anda enerji fiyatları o zamanki enerji fiyatlarından daha yüksek aslında. Çünkü bir önceki doksan sekiz dolardan e, fiyatlayacak. Şimdi yüz altı dolardan. Eğer yüz yedi yüz on doların üzerine çıkarsa birazcık daha hem resesyondan hem de bir pandemiden çıkıldığının mesajını verecek. Ama eğer aşağı inerse hem resesyon hem de pandemiden dolayı tedarik zincirlerinde de problem olacağının altını çizecek. Hemen verilerimize geri gidelim. Bir enerji kriziyle ilgili bir şeyler mutlaka gelecek, onu anladık da. Burada şimdi nedir? Bu hafta Fed'in toplantısından sonra S and P beş yüz eğer ki üç bin dokuz yüz seviyelerin altında kapatırsa, ki şu anda bir bakalım mı? S and P beş yüz nerede? Biraz verilerle başlayalım. üç bin dokuz yüz kırkta, üç bin dokuz yüz otuz sekiz ve ardından üç bin dokuz yüzlü seviyelere bakıyor olacağız. Yerde şimdi kriz kahinleri falan dip görüldü deniyor ama şu anda e, bana göre kesinlikle bir düşüş söz konusu değil. Yani bir dip bulundu da toparlanıyor konusu söz konusu değil. Ama e, özellikle teknoloji hisselerindeki açıklamalar ve teknoloji hisselerindeki hareketlilikten enerji hisselerine gidiyor olması S and P beş yüzü etkisi altına alacaktır. Peki burada devamında baktığımız zaman Bitcoin ve Ethereum kısmı nereye gidecek ve siz burada neler yapabilirsiniz? Şimdi burada genel olarak baktığınızda bir genel piyasaya bakalım. on yedi virgül seksen beşlik bir dolar var. Euro'da bir değer kaybı var on sekiz virgül on iki. Euro dolar paritesi bir virgül sıfır bir. Bunda yılın ilerleyen dönemlerinde sıfır virgül seksen beş bekleniyor. Altının onsu da bin yedi yüz on dokuzda, Brent tipi petrolde yüzde bir virgül kırk dokuzluk artışla yüz altı virgül yetmiş iki dolarda. I M F Türkiye için büyüme tahminini de üç virgül beşe çıkarttı. Önceki üçtü. Çünkü şunu anladı ki piyasada faiz artışıyla mantıklı bir artıştansa tüketim odaklı artışı bekliyoruz. Bu Ö T V konusu da aynı şekilde ortaya çıkacak. Yılın ilerleyen zamanlarında bir Ö T V konusu başlayacak diyebilirim. Şimdi devamında peki bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan da Rusya'ya gidiyor. Ee, o da gerçekten önemli çünkü hem bir koridor konusu var. Rusya'nın hani e, daha çok işte beş Ağustos'ta Rusya'nın Soçi kentinde Putin'le e, beraber bir araya gelecekler. Çünkü biliyorsunuz ki e, Cumhurbaşkanı Erdoğan şunun altını çizmişti. E, Şunun altını çizmişti. İnsanlar imzaladıklarına ne yapsınlar diye, insanlar imzaladığı imzalar, imzaladıkları şeylerin arkasında dursunlar diye bunu Rusya'ya doğru e, uzattı. Cumhurbaşkanı otomotiv Ö T V'sinde yeni yetki, çünkü neden? Tüketimle gene aynı şey. I M F'nin bunu arttırması, üç virgül beşe arttırmasının, büyümesini arttırmasının nedeni aynı şekilde. Burada e, çünkü bir harcama odaklı bir şey var. Bu da yine enflasyonu körükleyecektir. Bugün enflasyon yüzde yüzün üzerinde ve I M F'den de yapılan raporda şöyle bir altı çizilecek konu var, önemli. Ee, gelişmekte olan piyasalarda bir döviz müdahalesi olabilir. Bunu tamamen bence Türkiye gibi ülkeler için söylüyor. El Salvador'da da böyle problemler var. O yüzden orası gerçekten kritik. Peki şimdi baktığın zaman Bitcoin'de yirmi bin dokuz yüz seksen birde yirmi bin sekiz yüzlü seviyelerden sekti. E, tam bir sekme yaşanmadı. Bugün ben buradan alım şeylerini, işte o yüzden buralar önemli. Neden? Çünkü biz şimdi biz her gün açıyoruz, üç ve altı arası bakıyoruz diyoruz sabahın köründe. Ama siz buna bakamazsınız. O yüzden sizlere bir önerim var. Ve bu gerçekten çok mantıklı. Şimdi hemen notlarımı açayım ve size güzel güzel bunu anlatayım. Şimdi sepet yapılmasının ana nedenlerinden bir tanesi nedir? Sepette siz, siz ne olur bir yerde düşerken diğer taraftan yükselişe sizin elinizdeki parada daha olumlu bir tablo görebilirsiniz. Bu nedenle neden bu sepet konusu da kripto alanında olmasın denildi ve bana soruyorsunuz mesela sizin sepetin size. Ben her zaman sepete güvenirim. O nedenle Bitlo ile beraber şöyle bir şey çıkarttık arkadaşlar sizler için. Kripto sepet token ürünleri diye. Ne giriyorsunuz? Alacaklarınızın yanında orada sepet diye bir iba-, ibare var ve ona bastığınız zaman altta token on, on tane farklı farklı kripto parayı alabildiğiniz, token yirmi beş, yirmi beş tane kripto parayı alabildiğiniz ve aslında burada güncellenerek, yani sizin dışınızda bir algoritma bir tanesi düştüğünde ondaki kısmı satıp daha yükselen taraftan al satı sizden çok daha hızlı bir şekilde yapmasına izin veren bir sistem bu. Token Metaverse, T Meta yazılan oluyor. İçinde Metaverse alanında faaliyet gösteren kripto para birimleri, piyasa büyüklüğü, sürdürülebilir teknolojileri dikkate alın, alan seçilmiş kripto para birimleri oluyor. Token DeFi, DeFi anlamındaki aynı şeye getiriyor. Token N F T, madem N F T ile ilgili tokenlar merakınız, o zaman bu alınabilir. Veya Token Play. Çünkü Earn to play, işte e, bir şey yapılması, kazanarak, oynayarak kazanmak gibi şeyler şu anda yeni dönemin favorileri. Metaverse'e yeni şeyler, bunların hepsi yeni dönemin e, ilerleyecek olan alanları. Ve biz küçük yatırımcı olarak, ben de dahil olmak üzere sürekli gir, al, sat, tabii bizim traderlarımız falan olduğu için ayrı ama al sat yapamıyorsam, bakamıyorsam bana göre bu token, bu sepet tokenları inanılmaz mantıklı. altı tane çıkartıldı. Bitlo'ya giriyorsunuz, benim referans veya neyse kimin referansı gelse giriyorsunuz ve oradan token, sepet tokenlarından alıyorsunuz. Onlu olan T K T K N on yazan, yani token on dediğimiz blue chips dediğimiz daha fazla hacme sahip olan, daha fazla şeyi alabildiğiniz on tane içine alıyor. Blue chips dediğimiz hacimde ilk ondakilerde. yirmi beş birazcık daha alternatif olanları da aldınız. Metaverse, Metaverse alanında, sürdürülebilir teknolojiler alanında e, yapılanlar ve diğer taraftan DeFi'ler var. DeFi alanına meraklıysanız token DeFi'ler var. Token N F T, N F T merakları için ve Play oyunlara, yani Enjin tokenlar falan, bunların hepsini içine alanlarında hepsi Token Play'in altında alabiliyorsunuz. Gayet kolayca alınabiliyor. Bana göre Bitlo gerçekten yatırımcılar için böyle güzel bir şey yapmış ve gayet şeffaf bir şekilde ne alındığını görebiliyorsunuz, nerede satıldığını görebiliyorsunuz, ne kadar kazandığınızı görüyorsunuz, ne kadar aldığınızı görüyorsunuz. Yani şöyle bir soru olmasın aklınızda. Acaba gerçekten benim için alıyorlar mı, almıyorlar mı? yüzde yüz alıyorlar çünkü size şeffaf bir şekilde gösteriliyor. O nedenle burası gerçekten bana göre faydalı ve özellikle nakitim var ama zamanım yok dediğiniz şeylerde bir alan seçip, bana göre token on birazcık daha mantıklı çünkü daha blue chips dediğimiz daha iyi şeylerde ve yirmi bin sekiz yüz ile on dokuz bin yedi yüz arası özellikle ilk alım için iyi. Ne yapıyorsunuz? Aldıkça düştükçe alım yapıyorsunuz ve e, maliyetinizi aşağı indiriyorsunuz ya. Böylelikle hem maliyetinizi aşağı indirirken riskinizi de aşağı indiriyorsunuz. Geleneksel piyasalarda sepet konusunu çok fazla duydunuz. Her zaman duydunuz. Ama bu kripto paralar alanındaki ilk sepet oluşumu. O nedenle her şeyin ilki arkadaşlar size para kazandırır. Bunu lütfen unutmayın. Yeni bir projeye girerken ilk roundda, ilk alanda, ilk etapta kazandırılan ikinci üçte kazanmazsınız. Ama her zaman her şeyin birincisinde kazanırsınız. O nedenle gerçekten önemli ve mantıklı bir şey. Yatırım anlamında da oldukça mantıklı. Bakın Ethereum'da da bin üç yüz seksen sekiz, bin üç yüz doksan, bin dört yüz yetmiş demiştik. Biraz beklemekte fayda var. Kırılabilir. O nedenle bu sepette mesela, bu arada I M F'nin parasal sıkılaşma tarihi hiç bu kadar arda arda gelmedi ve gelişmekte olan piyasalarda e, bir e, müdahale olabilir kısmı gerçekten e, tehlikeli bir şey. Piyasaları gerçekten alt üst edebilecek bir şey. Doları çok güçlendirebilecek ve gelişmekte olan piyasalardan para çıkışını arttıracak bir şey. O nedenle gerçekten e, kötü açıklamalar yapıyorlar. E, bu çok fazla şey değil. E, Avrupa alanında bir resesyon var ama Amerika birazcık daha böyle umursamayıp e, faiz arttırımlarını yapacakmış gibi gözüküyor. Yarın saat yirmi birde yayında olacağız zaten, yani zaten şey değil. Ama çok dengesiz, doların kuvvetlendiği, özellikle yüz baz puanlık bir artıştan sonra doların iyice kuvvetlendiği. Ben yüz baz puanlık bir artışı bekliyorum. Bakalım yetmiş beşten Bir anda böyle ani bir şekilde yüze doğru gidecek açıklamalar yapılmaya başlandı. O nedenle çok dikkatli olmak lazım. Ayı sezonda ralli olmaz diyenlere lütfen inanmayın. Bana göre düşüş birazcık daha devam edecek genel anlamda. Hem riskli varlıklarda hem şeylerde hem işte faizlerde bilmem ne de. Faiz arttırma olacak, enflasyonda artışlar olacak falan. Hangi kredi için de güzel bir yazı kaleme aldım. Onu da okumanızı öneriyorum. Çünkü orada da belli önerilerde bulunuyorum. Bu dönemde çalışmak ve önümüze bakmaktan başka hiçbir şey yapamayız. Lütfen uçacak kaçacaklardansa biraz daha temkinli olmakta fayda var. Ben kötü haber tellalı gibi. Bakın bana denildi hani senin yüzünden karla uçtu gitti. Bakın ciddi dikkatli olun diyorum. Gerçekten dikkatli olun. Ses gelmiştir. Birkaç telefon çalıyor. Kapatayım da bir önüme bakayım. Bitlo'daki sepet tokenlara da mutlaka bakın. Referansımı da bu videonun altına koyacağım. Görüşmek üzere.